Nesrin Cavadzade'den Nurgül Yeşilçay'a ve daha nice ünlüye İstanbul caddelerinde rastladık. Bakın mikrofonlarımıza neler söylediler.
İstanbul caddeleri çok renkli ve bereketli. İşte caddelerden ünlü manzaraları. Yer Bebek. Akşama doğru nispeten serin bir hava. Kuaförden sarışın bir güzel geliyor tam karşımıza. İlk etapta tanıyamıyoruz ancak Nurgül Yeşilçay değil mi o?
Nurgül Hanım, Nurgül Hanım mısınız siz?
Aa, nasıl tanıdınız? <laughs> Nasıl tanıdınız ya?
Tanıyor. Çok
Sabahtan beri buradayım. Çok sıkıldım. Esmerlerin sarışın olması yasaklansın.
Saçını sarıya boyatması epey uzun sürmüş anlaşılan. Hani nasıl derler, sıtkı sıyrılmış. Peki nereden esti saçını sarıya boyatmak?
Valla bana esmezdi. Ben seviyorum aslında esmer olmayı. Ama e, bir sinema filmi var. Onun için yaptık.
Sinema filmi projesinden bahseder mi bize peki? Merak ederiz şimdi.
dört saat orada kaldınız.
Bahsetmem canım. Ne dört saat? Sabah on birden beri buradayım.
Ha, biz dört saattir bekliyoruz.
Yazık değil mi bana?
Bize değil mi?
Ya, <laughs> sana da yazık, bana da yazık.
Onu her gördüğümüzde aynı soruyu soruyoruz ancak bir türlü evlendiremedik Nurgül Yeşilçay'ı. Sahi neden evlenmiyor?
Çok üşeniyorum ya, çok üşeniyorum. Yok organizasyonu, yok gelinliği, yok bilmem nesi. İnsanları çağır, çok zor.
Sadece nikah iyidir bence.
Mantıklı.
Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin.
Nesrin Cavadzade'nin yanındayız. Geçtiğimiz günlerde makyajsız ve ayağında galoşlarla fotoğraflanan ve gazetecilere sert bir çıkış yapan güzel oyuncu o anları anlatıyor.
Bir hukuk bürosuna gittim ve orada otururken üzerime Türk kahvesi döküldü. Ve Gözde e, zahmet etmesin diye kendim aşağı indim. Ayağımda galoşlarla. E, üzerimde işte üzerimdeki beyaz elbiseye kahve döküldüğü için e, avukat hanımefendinin, e, Handan ablanın, Handan Bakbak'ın e, eşofmanlarıyla aşağı indim ve çekildim. Ve çekildiğimi görünce de çok rica ettim. Ne olur beni bu halde ayağımda e, mavi şeylerle, ne denir ona, galoşlarla çekmeyin, rica ediyorum dedim.
İddiaya göre Nesrin Cavadzade gazetecilere o fotoğrafları silin diye bağırmış. Ve hatta söylenenlere göre sinir krizi geçirmiş. Ancak güzel oyuncu yaşandığı iddia edilenleri reddediyor.
Çok yanlış bir şekilde aksettirildi. Bugün böyle yok saçımı başımı yolmuşum, yok işte ba- bağırmışım. Ben bu işi yirmi yıldır yapıyorum arkadaşlar. Kimseye ayıp edecek bir insan değilim. Çok üzüldüm bu şekilde e, aksettirilmesine. Beni bilen biliyor.
Nilperi Şahinkaya'nın yanındayız şimdi de.
En son sosyal medya hesabında kedisiyle birlikte yaptığı paylaşım çok beğenildi ünlü oyuncunun. Kedi biraz yaramaz gibi duruyor, doğru mu?
Ee, sevecendir yani. Şimdi de kızgınlık döneminde daha da sevecen. Tam da e, o noktada bir video çektim sonunda böyle herkese göstermek için. Ee, işte bir kızım var, bir oğlum var, iki kedi yani. Onlarla öyle vakit geçiriyoruz.
Vakit.
Evet.
Aslı Bekiroğlu ve tatlı köpeği Barney'i görüntülüyoruz. Gazetecileri gören güzel oyuncu Barney'e talimat veriyor hemen.
Otur bakalım Barney. Şov yap Barney.
Aslı Bekiroğlu'na sevgilisi Çağrı Telkıvıran, Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'le birlikte çıktıkları Mavi Tur'u soruyoruz. Nasıl geçti?
Çok güzeldi, çok eğlendik. Böyle. Şu an işim yok, film çektim. O da bitti.
Konusu ne filmin? Hangi rolde göreceğiz onu?
Romantik komedi, tatlıcı güzel bir film.
Peki şey olacak mı? Dizi olacak mı dijitale ya da televizyona?
Dizi bir, bir iki görüştüğüm yer var. Bir televizyon, bir dijital.
Bir başka güzel oyuncu Hazal Filiz Küçükköse ile birlikteyiz şimdi de. Tatil planlarını soralım hemen.
Biraz böyle toplantılarımız var. Onların durumuna göre de böyle küçük bir şey yapacağım yine.
Nereye gitmeyi planlıyorsunuz peki? Yine bir bot
Bodrum düşünüyorum. Hı, evet.
Bodrum demişken son çıkan orman yangınlarında maalesef Bodrum'da etkilendi. Güzel oyuncu son derece üzgün ve elimden geleni yapacağım diyor.
Yani aslında çok söyleyecek de bir şey yok. Hepimizin ormanların yanması, ciğerlerimiz yandı. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık ama tabii iş her zaman fiziki olarak yangınların sönmesinde bitiyordu. Ama şu an her şey bitmiş değil. Ee, gerek ormanlarla gerek yardıma ihtiyacı olan insanlara da katkımız sürecek tabii ki. Ben de elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum.
kesin.
Bensu Soral'ı kuaförde görüntülüyoruz. O da uzun saatlerdir orada. Muhabirler saç şekli ve rengiyle ilgili hiç radikal bir değişikliğe gidip gitmediğini merak ediyorlar.
Küçüklüğümden beri saçım hep aynı, hep böyle.
Sizin doğal galiba, değil mi?
Doğal, boya da yok. Duş alıp çıktım. Düz, ben dalgalı saç seviyorum ama normali dümdüz böyle.
Az önce beklerken onu konuşuyorduk. Acaba sadece fön çektirdi, hani dedikodu mu yapıyorlar?
Evet, ya dizilerde şey yapıyoruz. Saçlarım hep fönlü gibi böyle dümdüz olduğu için doğal görünmesi için da dalga yapıyorlar saçıma ki hani kendi dalgası gibi.
Evet.
Çünkü böyle fönlü bir kız gibi oluyor. Değil aslında düz.
Kuaförlüğü çok zorlamıyorsunuz diye düşünüyorum o zaman.
E, yani bilmiyorum. Değişebiliyor.
Tatil planlarını soralım Bensu Soral'a.
Gibi.
Valla tatil planı, planı şimdilik yok. Ee, ama herhalde şu anki düşüncem yani hani bu kadar artık ekrana hani veda etmeyeceğim o kadar.
Evet.
Muhtemelen yeni bir işe hani uygun bir şey olursa böyle içime sinen girmek istiyorum aslında. Ee, o yüzden şimdilik tatil planı da yok. Zaten şu olaylar falan böyle beni iyice herkes gibi gerdi ve aynen yordu ve hani şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
Hepimizi çok yordu.
Konusu açılmışken orman yangınları için ne diyecek?
Çok üzülüyorum.
Kötü.
Çok çok üzülüyorum gerçekten. Yani umar yani bir, bir şey bitmeden başka bir şey başlıyor gibi geliyor bana. Sürekli bir olaylar oluyor. Umarım bir yerde son bulur artık. Yani o kadar üzülüyorum ki orada yaşayan insanlara, canlılara, ülkemize, coğrafyamıza.
Tabii ki yani diyecek bir şey yok. Çok üzücü.
Oyuncu Selin Şekerci'ye bir alışveriş merkezinde rastlıyoruz. Tatilden dönen Şekerci'ye güzel bronzlaşmışsınız deyince bakın nasıl cevap veriyor.
Ya hiç yanamadım. Nerede yandım ya? Hiç güzel tatil yapamadım. İnşallah yapacağım. Siz de
Var mı peki plan? Nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Aa, yurt içinde bir yer tabii ki ama bi- bilmiyorum henüz, bir oralarda kendini toparlasın bir tatil beldeleri de. Gerçi gitmek lazım sanırım ama. Ee, bilmiyorum. Bir yerlere gideceğim. Belki de gitmem. Bakmayın siz bana.
Bu arada oyuncu İbrahim Selim'le yeni başlayan ilişkisini soruyoruz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Malzeme çıkmadı ha benden. <laughs>
İlişkileri nasıl başladı merak ettik.
Arkadaştık zaten daha öncesinde. Sonrasında böyle bir şey oldu. Bu kadar.